Ya teyze, ya teyze sırtlı kadın gelmiş, bütün çocukları zombi gibi döndürüyor.
Ne? Isırdılar mı? Ne yapıyorlar peki onlar da? Neredeler? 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 Hemen göster. Hemen koş. Ay inanmıyorum. Ne oldu onlara? Ay Zehra. Neredeler? Ne yapıyorlar? Neredeler? Neredeler? Çabuk göster bana. Ah! Salıncaklarla sallanıyor kendi kendine. Ah ne oldu çocuklar size? Ne oldu size? Ah çocuklar ne oldu size? Zeynep, ay Nergis kendine gel. Ne oldu sana? Ne oldu sana? Ne oldu size? Ne oldu? Niye zıplıyorsunuz? Ay inanmıyorum ya. Ne oluyor size çocuklar? Bir şey mi oldu? Ne oldu size? Kendinize gelin ya. Bunları nasıl uyandıracağız? Zehra, biliyor musun nasıl uyandıracağımızı? Bunlar hala dans ediyorlar bu şekilde. Nasıl yapacağız? Ay inanmıyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Ay çok yoruldum. Ah Zeynep. Nasıl yapmamız gerekiyor?
Yaprakla üstüne burnuna dokunduracağız.
Ah tamam. Hemen şuradan bir tane yaprak dokundur alalım. Hemen. Hepsine mi yapacağız? Hadi hemen sen yap. Ay yüreğim ağzıma geldi. Hemen dokundur dursunlar. Bize anlatsınlar olayları. Ah. Ah. Ona da yap. Ah tamam. Gel gel gel. Gel ne oldu size? Aa bak bak Esma Esma kendini yerden yere atıyor. Ona da yap. Ona da yap. Ne oldu? Ne oldu? Ne, ne yaptı size sırtlı kadın? Hemen anlat.
Sırtlı kadın geldi, yanımıza dans etti, biz de onun yanına gittik. Sonra salıncaklar da sallanıyordu, çok korktuk. Ama yine de böyle oldu.
Ay inanmıyorum ya. Nereden geldi peki? Bana gösterebilir misiniz nereye gittiğini?
Oraya doğru gitti.
Hangi tarafa doğru?
O tarafa doğru gitti. Kapının orada.
Hadi gelin çabuk. Ay nerede bu? Hadi gelin kızlar, gelin çabuk çabuk çabuk. Gelin çocuklar.
Sallanıyor.
Nerede?
Oraya doğru gidiyor.
Ah şurada şurada şurada. Hey ne yapıyorsun orada? Çık çabuk oradan.
Hey!
Çabuk çabuk oradan çık.
Evet.
Aa gitti sen. Sen nereden geldin Esma? Seni kim getirdi buraya? Demin sıpı kadın burada değil miydi? Aa oradan hemen koşuyoruz hemen. Hemen yetişin. Zehra hemen tutun Zehra'yı. Zehra hemen. Nerede? Ya çocuklar nereye gitti bu ya? E, Zehra'nın kılığına girmiş, farkında mısın? Zehra gibi giyinmiş, gördün mü?
Arkanızda. Arkanızda.
Öyle mi? Ne tarafa gitti bakalım?
Orada.
Aa inanmıyorum. Hemen şuraya dokunalım hemen. Ay gitti ya.
Dokundum.
Ne oluyor ya? Nereye gitti bu? Aa orada.
Yanımızda.
Aa orada gördünüz mü? Hemen koşun.
Ay hemen dokunmam lazım ona. Çekilin çocuklar, çekilin size. Tekrar. Ay hepiniz büyülendiniz gene. Farkında mısınız? Yine zıplamaya başladınız ya. Ay hepinizi büyüledi bu. Ay inanmıyorum ya. Sen... Aa Zehra bu ama. Zehra. Ay Zehra onun kılığına girmiş. Zehra kendine gel. Şuradan bir yaprak kopartmalıyım. Ah, hemen onu uyandırmalıyım yoksa. Ah Zehra. Orada kalmış Zehra orada. Ay inanmıyorum. Ay şunları bir uyandırayım önce. Ay durun. Ah, geldim. Sizi kurtaracağım ben. Hemen kurtaracağım. Hemen kurtaracağım. Hemen kurtaracağım sizi. Hemen kurtaracağım. Ah, tamam kurtardım sizi. Şimdi Zehra'nın kılığına girmiş. Bakın Zehra orada. Hemen. Hemen sallanıyor orada.
Koşun.
Zehra'yı kurtarmamız lazım. Orada mı? Hemen yakalamamız lazım onu. Aa kaybolacak şimdi. Hemen kaybolmadan şu yaprağı hemen ona sürmem lazım. Ah kayboldu gene ya. Ne yapacağız ya? Nereye gitti bu şimdi?
Ver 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 ben vereceğim. Hülya teyze nereye gitti?
Nerede? Vallahi bilmiyorum ya nerede? Ah yakalayın hemen. Hemen yakalayın onu. Durun. Dokunmayın dokunmayın dokunmayın. Siz ona benziyorsunuz sonra. Nergis onun gibi oldum. Dokunmayın dedim size, dokunmayın. Ay sizi kurtarmam lazım. Hemen Zehra'yı önce yapmam lazım. Yine şey yaptınız ya. Şöyle düzelteyim hemen. Hemen düzelteyim size. Hemen düzelteyim. Ah. Gel gel. <laughs> Hemen hemen. Aa orada. Bir dakika, bu sefer dokunmayın. O zaman hepinize bulaşıyor. Esma dokunma. Dokunmayın ona. Dokunmayın, size de bulaşıyor. Ay inanmıyorum ya. Bundan kurtulmamız gerekiyor önce. Arkadaşlar ona ne yapmam gerektiğini siz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ona yaklaştığım zaman kayboluyor. Bütün çocuklar gene büyüdü. Önce onu mu yapsam acaba? Dur önce onu yapmam lazım, dur. Ah gene kayboldu ya. Sizler. Ay kaçmayın, sizi kurtarmam lazım. Kurtarmam lazım sizi bu durumda. Ay. Ay şunu da iyileştireyim. Şimdi Zehra'yı Zehra'yı görebiliyor musunuz çocuklar? Onu kurtarmamız lazım.
Arkada.
Bilmiyorum. Şimdi şuraya bakalım.
Orada.
Tamam bu sefer sessiz olun. Gelin buraya gelin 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 yanıma gelin yanıma gelin. Bir plan kurmamız gerekiyor. Yanıma gelin.
Esma gel.
Esma dokunma ona. Esma dokunma, kayboluyor. Ay, yakalamak üzereyiz onu arkadaşlar. Esma dokunma ona.
Geç geç.
Evet onu yakaladım arkadaşlar hemen. Hemen yakaladım. Evet. Ah evet. Zehra. Va, inanır mısın? Seni sabahtan beri kovalıyoruz. Arka... Orada gördünüz mü? Durun bir dakika. Sakın kımıldamayın. Onu göndermemizin bir yolu var. Yaprak. Herkes bir yaprak alsın.
Ben aldım.
Herkes bir tane yaprak alsın. Üstüne fırlatalım. Bakın orada oynuyor.
Olur mu? Evet. Tam da benim
Zehra, Zehra hemen yaprakları fırlatacağız ona. Evet. Orada oynuyor bakın. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Serinin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Atıyoruz hadi.
Arkadaşlar abone olun.
Oh! Gitti. Yaşasın ya, yaşasın ya. Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya bugün çok yordu, yordu bizi.
Yorum atmayı. Yorum atmayı.
Değil mi? Bu sırtlı kadın çok yordu bizi.
Evet.
En çok Zeynep'in neden Zehra sen bir şey duygularını anlat. Sana ne yaptı böyle? Nasıl yani senin kılına nasıl girdi bu? Korktun mu mesela? Ay ben de inanamıyorum arkadaşlar.
Nasıl geldiyse artık.
Arkadaşlar bu serinin devamı için ne yapacaklar arkadaşlar? Kanalımıza abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayacağız.
Yorum atmayı.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Ana karakteri benim.